Merhaba arkadaşlar. Kontrolün dokuzuncu bölümüyle karşınızdayız. Kara Kaya Madeni. Maden. Zonguldak mı lan burası? Oo, o neydi lan öyle? Çok güzel çarptı ona. Oraya gitmesinin amacı ne? Artık sen bendensin dostum. Saldır. Ne çabuk oldu lan. Ha, ölmemiş ya. Helal olsun lan. Oo. Bu ne ya böyle? İyi, hazır mısın? Atışları güçlendirmiştim. Bayağı iyi olmuş. Karakaya. Portreleri çok güzel yapmışlar ya. İyi patlıyor. Aynı yere bir daha mı geldim ya? Kara Kaya madenini bulduk. Bulmadık mı ya? Bulduk ya. O ses ne ya? Ya bu nasıl bir bina? Ulan ben iki odalı yerde yolumu kaybediyorum. Burada nasıl bulacağım ben? Aşağısı. He tamam. Mesafe uzun. Var ya, burası çok tehlikeli bir yere benziyor. Ulan bu ne? Ne oldu be? Neredesiniz lan?
Burada ne oluyor lan? Geber lan. Nerede lan bu? Aman Allah'ım. İlk defa bundan bu hareketi gördüm. Aman. Neredesin lan? Aa, çok sıkıştım. Gel geber. Çok iyi be. Oh. Tamam, şimdi aktif hale getireceğiz. Karşıdan devam herhalde. Prizma mı toplayayım? Ne diyorsun ben? Ne işe yarıyor bu?
And there it is, right where you led me.
Marshall ile konuş.
The H R As, the prisms, they mean something to you. I need to get this prism to Marshall before it's too late.
Marshall nerede lan?
H R As, then Dylan.
İdare benim. Ka Allah'ım bu ne? Çabuk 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 çabuk.
Gidebilecek bir yer. İşte şimdi naneyi yemedin mi Enes? Bunlardan nasıl kaçacağım lan ben? Dayıcım bir dur. Şunlar gelmeden gitmem lazım. İdari birim merkezi. Bakım merkezi. Bakım bakım bakım. Haritada bakım bölümü merkezine yakın. Neresi var? Geçiş koridoru. Boş ver. Biz buraya gidelim de. Marshall bekle beni. Bir önceki videonun adını Kara Kaya Madeni koyduk ama yanlış yaptık herhalde. Bunu koymamız lazımmış. Asıl burada savaşı öyle yaptık.
What can you tell me about control points?
They're nexus points of the oldest house's unique energies. Well, I wrote a thirty-page proposal hypothesizing that we could siphon energy directly from them. Darling didn't even get through the first page before he turned it down.
Right. And, uh, has anyone ever used them to teleport around?
What? Uh, no. What, I mean, you mean physically? Uh, No, not that I've ever heard of. Why?
Because that's how they work for me.
What? Really? Oh my god. More tests.
Let's hold off on the tests until later, okay?
Okay. <laughs> You know, it's just, wow. I mean, <laughs> this blows my control point theories right out of the water. I love it.
See you soon.
Sonra görüşürüz.
Be careful out there.
Emi o bacağını hiç ağrımadım ben. Oyunun başından beri bacak bacak üstüne attın oturuyorsun. Biz koşturuyoruz.
Lots to do.
Marshall neredesin ben? Yanından mı geçtim ben senin yoksa? Ha buradaymış lan.
Situation report. All sectors.
Executive is...
Had to take a detour into the quarry, but I found plenty. Here.
We will start H R A production immediately. I promised I'd tell you about Dylan once you helped us.
This is it. She Knows. Seventeen years I've waited.
Your brother is here. He was once known as Prime Candidate six, codenamed P six.
Altı.
We brought him here after the Ordinary event. He was groomed to be the future director. He had talents far beyond any other candidate in the program.
Of course he did. We found you together. We share a bond. Are you with him now?
So you kidnapped him.
We took him in. Your parents vanished along with every other adult in Ordinary. Eventually, his power changed him. There were casualties. He wasn't fit to be the director.
Did you know about this? Is this why you didn't bring me here sooner? Were you keeping me away?
Where is Dylan?
He's kept in the containment sector, in the Panopticon.
My brother. I thought we were the same. What if we are?
I'm going. Now.
I expected as much. I need to go check on something. Something I cannot let the Hiss find. It shouldn't take long, but you must watch the Bureau while I'm gone. And remember, Dylan is dangerous. Do not let him out, Director Faden.
Tehlikeli biri mi? Ben onu bizden gibi düşünüyordum ya.
How do I make her stop calling me that?
Değil.
I'm not here for them.
Öyle değil miydi o?
Nothing's simple here. These people took my brother, but they've accepted me without question. Are they my enemies or my friends?
Yine nereye gideceğiz ya?
I need to see Dylan. I need to know.
Ya bu nasıl bir bina, çözemedik. Kaç katlı bu?
I wish you could tell me what you know, explain things. Just stay with me, okay? I could use a friend right now.
Jesse. Aa, hapishane. Ama ben bu kapıdan geçemiyorum ki. Geçemiyorum. Yani ne oldu lan? Ya dayı aç şu kapıyı. Aa, düzelmiş. Burası kapalıydı. Lan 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 lan.
Bunlar aşağı düştüğümde olan yaratıklar. Aa, bunlara eyvah eyvah eyvah. Gölgemden korktum yalnız. Daha gelecek misiniz? Oğlum yine yerler birbirine girdi. Gittikçe her şey daha pislik hale dönmeye başladı. Güvenliğe geldik. Güvenliğe geldik ama pek güvenli değil gibi. Ha, geçemediğim nokta. Açık kalsın lan işte böyle. Ne uğraştırıyorsunuz beni? Yine üç kere çekeceğiz bu ipi. Yine otel. Ne oluyor lan? Pervane yerde. Ters dönmüş her şey. Bunu düz mü çevireceğiz? Nasıl yapacağız ya?
Haritayı çevirdik. Umarım olmuştur. Ya iyi kolaymış ya. Burası kolay. Bari kolay bulmaca koyuyorlar bazı yerlerde. Tabii iki tanesinde çok zorlandım ama yine geldik bakalım. Yine üç kere asıl şuna. Dylan'ı bul. Bulayım abi. Tamam doğru.
It's been a long time since Dylan and I knew each other. I've wondered about him. What kind of man he be.
Ben de merak ediyorum şu an.
Were things as hard for him as they were for me?
Umarım bizi gebertmez.
Maybe in here, they were even harder.
Faden? Uh, sure. Darling wanted him somewhere secure and isolated away from people. He's in the maximum security cells, upper level. But there's currently a, uh, a pressing matter, ma'am. We've got an object of power loose in there. <laughs> It's wrecking the place. The Benikoff T V? It's, uh, it's a real doozy. Salvador took a team in to handle it, but no one's heard from them for hours. This is a Category five O O P we're talking about, and if we don't contain it soon, it will tear the Panopticon apart. And we don't want all those altered items getting loose, ma'am. No, trust me.
Dylan's in there.
Open the door, Langston. I'll handle it.
If you say so. Uh, I usually tell first-timers not to touch anything, so, uh, just do that. Here, I'll get the door for you. And please, ma'am, call me Fred.
Thanks, Langston.
Aç lan kapıyı bir.
The Panopticon. Dylan's close.
Hapishane.
But that object of power might wreck this place before I find him.
Arkadaşlar Kontrolün dokuzuncu bölümünün de sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Serimiz devam edecek.